Milletimiz hangi siyasi görüşten olursa olsun, hangi yaklaşım içerisinde olursa olsun, sağcısı, solcusu, Alevisi, Sünnisi, toplumun tüm kesimlerinin demokrasiye sahip çıktığını görüyoruz. Bunun bir yansımasını da, taçlandırılmasını da bugün Yenikapı'da gerçekleştireceğiz. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın, Meclis Başkanımızın, C H P Genel Başkanı'nın, M H P Genel Başkanı'nın katılmasının son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bu Kurtuluş Savaşı'ndaki o ruh, o azim, o kararlılık bu dönemde tüm siyasi partilerimizde, milletimizde tekrar ortaya çıktı. Ve bunu mutlaka devam ettirmemiz gerekiyor. Şu anki bizim edindiğimiz izlenim şu, bu süreç inşallah bu şekilde devam edecek. Çünkü bu haşhaşilerin, gerçekten bu teröristlerin, bu satılmış güruhların ne yapacağını bilemeyiz. Ki düşünün, yani bu insanlar bu ülkede yaşamış, büyümüş, ekmeğini yemiş, suyunu içmiş ama milletine karşı ihanet içerisinde olmuşlar.
İhanet.
Dolayısıyla ben bu Yenikapı'daki bugünkü buluşmayı önemsiyorum. Milletimiz bir bütün olarak orada buluşacaklar. Bunun dışında İstanbul dışında da seksen ilimizde yine mitinglerimiz olacak. seksen ilimizde vatandaşlarımızla buluşacağız. Örneğin ben Mersin'e gidiyorum bugün. Mersin'de vatandaşlarımızla buluşacağız. Ve canlı olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızı ve liderleri oradan dinleyeceğiz. Bizler de konuşmalar yapacağız yine illerimizde.
Evet.
Dolayısıyla bu birliğin, bu bütünlüğün devam etmesi özellikle dış mihraklara verilmesi gereken önemli bir cevap diye düşünüyorum. Zaten dikkat ederseniz on beş Temmuz akşamından itibaren özellikle Batı dünyası ağzının ucuyla darbe girişimini kınadılar. Dik bir duruş sergilemediler. Tereddüt içerisinde bulundular.
Sonra da hemen zaten darbeye muhatap e, olanları suçladılar.
Bunlar
Darbeyi yapanlardan çok darbeye muhatap olanların suçlandığı bir zemin.
evet, aynen öyle, aynen öyle. Şimdi tabii biz tüm dünyaya şunu gösteriyoruz burada. Türkiye'nin, Türk milletinin demokrasiye ne kadar bağlı olduğu, hangi görüşten olursa olsun, ister sağ kesimden, ister sol kesimden, yaklaşımı ne olursa olsun, bu ülke için, bu millet için, bu bayrak için, bu devlet için biz her şeyimizi feda etmeye hazırız diyen bir milletin olduğunu görüyoruz. Bunu da tüm dünyaya ilan ediyoruz. Özellikle demokrasi mücadelesi veren Ülkeler içinde gerçekten Türkiye bu on beş Temmuz gecesi ve sonrası yaşananlar önemli bir ilham kaynağı olduğunu düşünüyorum.
Bir model ortaya çıktı değil mi aynı zamanda?
Evet, evet.
Bu örgüt çözülüyor mu peki efendim? Yani özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kastederek bunu soruyorum.
Şimdi tabii bunların işte kırk yıldan fazla bir geçmişi var. Ve bunlar işte sevgidir, hoşgörüdür gibi ifadeler kullanarak milletin manevi değerlerini semirerek bugüne kadar geldi. Ama on beş Temmuz akşam, akşamı akla kara net olarak ortaya çıktı. Ee, silahlı kuvvetlerimizin içerisine yerleşmiş olan bu urun, bu hain teröristlerin e, önemli ölçüde e, zaten darbe girişimiyle birlikte deşifre oldular.
Deşifre olduğunu.
Bunlar tutuklandılar. Tabii bunun dışında yine e, silahlı kuvvetlerimiz içerisinde, emniyet içerisinde ki kamu kurum ve kuruluşlarımız içerisinde de çok sayıda var biliyorsunuz. Bunların temizlenmesi için çalışmaları yoğun bir şekilde başlattık. Gece gündüz çalışıyoruz. E, bu noktada da
Ayırmak çok kolay olmuyor ama değil mi?
e, şöyle, şöyle, şöyle e, tabii bunlar e, hep e, tedbir, tevil, işte takiye e, anlayışına hakim oldukları için yani bunlar e, kendilerini özellikle on yedi yirmi beş Aralık sonrası e, gizli tutmaya çalıştılar.
Sürekli saklanarak hareket eden bir yapı
E, çok fazla ortalıkta görünmemeye çalıştılar. E, işte e, yani kendi e, düşünceleri, inançları dışında hareket, tavır ve davranış içerisinde bulunmaya başladılar ki bir anlamda kendilerini e, e, saklamaya gayreti içerisinde bulundular.
saklamaya çalışıyor.
Ee, ama şunu söyleyeyim, e, çok ince, çok detaylı, hassas çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, tüm kurumlarımızda bu çalışmalar yürütülüyor.
Bir ciddi kim kimdir bir veri var mı devletin içinde?
Önemli bir kısmı zaten açık. E, e, elbette bu bilgilerimiz var, bu bilgilerimiz var. Ama öyle e, hususlar söz konusu olabiliyor ki yani bilgi gelmediği halde içeriden biz e, bu insanların bu grup içerisinde, bu terör örgütü içerisinde olduğunu e, o birimde çalışanlardan da tespit edebiliyoruz. Ve bu çerçevede de e, zaten önemli bir kısmını e, e, açığa aldık e, bu personelin. E, e, bunları da e, tekrar bir daha gözden geçiriyoruz. E, bunların kamuyla ilişkilerini tamamıyla keseceğiz ve bundan sonra hiçbir şekilde devlet memuru da olamayacaklar.
Kesinlikle.
Bunların temizlenmesi son derece önemli. Köklerinin kazınması önemli. E, çünkü e, bunlar başta e, biliyorsunuz Haşhaşi başının e, e, talimatı dışında e, hiçbir şeyi dikkate almayan, E, ve her şeyini feda edebilecek olan tipler.
Evet.
E, tam bir haşhaşi.
Hı.
E, e, ve e, bunları e, bir şekilde bizim tabii ortaya koyduk. Tamamıyla uzaklaştırmamız gerekiyor ki kamu kurum ve kuruluşlarımız rahat bir nefes alsın ve çalışmalarını daha düzgün bir şekilde e, yürütebilsinler. E, bu noktada çalışıyoruz. Önemli bir gayret sarf ediyoruz. E, tabii ki e, bu terör örgütünü, özellikle bu e, Fethullahçı terör örgütünü de dış kamuoyuna çok iyi anlatmamız gerekiyor. Çünkü yurt dışında da bunlar e, bizde yaptıkları gibi e, tabii e, biliyorsunuz e, Hakan Fidan olayı e, ile başlayan, daha sonra işte on yedi yirmi beş Aralık'la devam eden e, o süreci biz yaşadık.
Evet.
Ama Batı'da halen bunlar işte sevgidir, barıştır, hoşgörüdür, bu tür kavramlar üzerinden e, kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar.
Kamufle oluyorlar.
Kamufle oluyorlar. Dolayısıyla bizim e, özellikle Batı dünyasına e, bu e, haşhaşileri, e, bu sapık insanları, e, gerçekten sapık bir dini anlayış, e, e, çok iyi anlatmamız lazım. Bunların nasıl yapılandığını, bunların nasıl ve ne şekilde neyi amaçladıklarını, e, yani hedeflerinin demokrasiyi tamamıyla ortadan kaldırmak, milli iradeyi tamamıyla ortadan kaldırmak olduğunu e, iyi anlatmamız gerekiyor. Zaten resim ortada. Özellikle on beş Temmuz akşamından itibaren e, ortaya çıkan resim e, bunu net bir şekilde ortaya koyuyor.